Donan adam geliyor.
Kaç kere söyledim ya sen şimdi.
Söyleyin de donuyun donuyun ama donuyun bak donuyun.
Ama şimdi
Çok değişik bir tarz yarattın ya sosyal medyada.
Valla bu tesadüf çıktı yani benim bilinçli yaptığım bir sonrasında oldu yani, anlatabildim mi? Hani tında mantıklı değil mi yani? Hani düşündüğün zaman doğru değil.
Cahit abiyle beraber donabilir misiniz?
Nasılsın abi, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür.
Çok iyi.
Hani sen norm baktığın zaman hani bu mi başladın yani baktığın zaman?
Televizyon ayarlarıyla oynamayın lütfen.
<laughs> Ben şu montumu çıkarayım, biraz sıcak oldu.
Ya zaten bu internette biraz inandırıcı falan alıyor. Dur ben çıkarayım seni yerine.
Ya ama gel diye diyorum yani sizi. Yani bu konuda gel.
Küfür mü ettin?
<laughs> Sizin için bir de şey diyorlar.
Küfür mü
Diyorlar yani. Yok yok hani Ordulu mu? Aslen.
Hayır değilim. Ay yemin ederim döveceğim.